Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün koltuk yıkamanın nasıl olduğunu anlatacağım arkadaşlar. Koltukların öncesini görüyorsunuz, desenlerini ve solgun duruşunu görüyorsunuz koltuğun. Şimdi koltukları ıslama işlemiyle başlıyoruz arkadaşlar. Videomuzu izlenmeyi, izlemeyi, beğenmeyi, takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Çok teşekkür ederim. Şimdi şampuanlama işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Ardından fırçalama işlemi ve vakumlama işlemi yapacağız. Videomuzu izlemeyi, bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Koltukların öncesini ve sonrasını gördünüz arkadaşlar. Müşteri memnuniyetimiz ve ardından koltuklardan çıkan kirli suyu döküyoruz. Kapaklı, Çerkezköy, Saray ve çevresinde servisimiz vardır. Telefon numaralarından ve Instagram profillerinden bize ulaşarak, resim atarak koltuklarınızı yıkatabilirsiniz.